Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Haber başlıklarını video açıklamasında bulabilirsiniz. Rusya merkezli Avia Pro Haber Ajansı'nın haberine göre Rus askeri hava üssü Hmeymim topraklarından İskender taktik füzesi fırlatıldı. Füze paletine bakılırsa gerçekten İskender taktik füzesinin fırlatılmasından bahsediyoruz denilen haberde Türkiye Cumhurbaşkanı ve resmi Ankara temsilcileri Suriye ordusuna yeni saldırılar düzenlemeye hazır olduğunu duyurduktan ve Rus ordusunu İdlib ile ilgili anlaşmaları ihlal etmekle suçladıktan sonra Rus ordusu Türkiye sınırında güçlü bir füze saldırısı başlattığı ifadeleri kullanıldı. Öte yandan Suriye'de Türkiye sınırına yakın noktalara Rus ve Esed rejimi güçleri tarafından düzenlenen saldırılar sonrası Rusya'nın Ankara Büyükelçisi Alexey Yerhov Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. Dışişleri Bakanlığı'ndan konuyla ilgili yapılan açıklamada Rusya'nın Ankara Büyükelçisi ile dün bakanlığımızda bir görüşme oldu. Görüşmede ağırlıklı olarak Suriye'deki saldırılar ele alındı. Kaygı ve endişelerimiz iletildi. Hastane saldırısı da vurgulandı. Askeri makamlarımız da benzer kaygıları Rus makamlarına iletti denildi. Özbekistan ve Türkiye Silahlı Kuvvetleri'nin katıldığı ortak tatbikat Özbekistan'da başladı. Özbekistan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Tirmiz şehrindeki askeri poligonda yapılacak Özbek-Türk ortak askeri tatbikatı için açılış töreni düzenlendi. Tatbikatın açılışında Özbekistan Savunma Bakanlığı yetkilisi Laziz Usmanov, Güney Operasyon Bölge Komutanı Polat Satvaldiyev ve Türkiye Özel Harekat Tugay Komutan Yardımcısı Rüştü Töredi ile iki ülke Özel Harekat Kuvvetleri mensupları hazır bulundu. Ortak askeri tatbikat kapsamında iki ülke askerleri on beş kilometrelik özel taktik koridorundan geçme, özel atış, yakın dövüş ve zorlu koşullarda hayatta kalma konularında ortak eğitim yapacak. Katılımcılar ayrıca özel taktik eğitimin yanı sıra ortak spor müsabakaları da düzenleyecek. Yarın resmi ziyaret kapsamında Özbekistan'a gidecek olan Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler yirmi beş Mart'ta ortak tatbikatı izleyecek. Tatbikat iki ülke arasındaki askeri işbirliği planı kapsamında düzenleniyor. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyaçlarına binaen Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından başlatılan yeni tip denizaltı projesi kapsamında Gölcük Tersanesi'nde inşa edilen ilk denizaltı olan T C G Piri Reis Mavi Vatan ile buluştu. Düzenlenen tören ile iki bin on dokuzda havuza çekilen ve ilk kez suyla buluşan Piri Reis denizaltısı geçtiğimiz saatlerde denize indirildi. T C G Piri Reis denizaltısı test ve donatım faaliyetlerinin tamamlanmasına mütakiben iki bin yirmi iki yılı içerisinde Deniz Kuvvetleri Komutanlığı envanterine alınacak. Alman ThyssenKrupp Marine System şirketi tarafından tasarlanan ancak çok yüksek bir yerli katkı oranı ile Türkiye'de inşa edilen Reis sınıfı denizaltılardan iki bin yirmi yedi yılına kadar altı adet üretilecek ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilecek.
Türk Hava Kuvvetleri'nin ihtiyaç duyduğu elektronik harp özel görev uçaklarının geliştirilmesi amacıyla Hava S O J projesi oluşturuldu. TUSAŞ ve Aselsan İş Ortaklığı tarafından yürütülen proje ile Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacını karşılamak üzere hava platformunda uzaktan elektronik destek ve elektronik taarruz kabiliyetlerine sahip hava S O J uçaklarının yanı sıra planlama ve eğitim merkezleri, hangar ve S O J filo binaları, yedek parçalar, yer destek ekipmanı ile eğitim ve entegre lojistik destek hizmetler de sağlanacak. Türk Hava Kuvvetleri'nin dış tehditlere karşı gerçekleştirilebilecek hava taarruz harekatlarında kullanacağı bütünleşik hava S O J sistemi, düşmanın her türlü radar ve haberleşme imkanının tehdit bölgesine girmeden tespit edilmesini, karıştırılmasını ya da aldatılmasına imkan veriyor. Hava S O J, dünyada sadece savunma sanayisinde söz sahibi birkaç firma tarafından gerçekleştirilebilecek oldukça karmaşık ve yüksek zorluk derecesine sahip bir proje. Hizmete girdiğinde Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na bölgede hava üstünlüğü kazandıracak. Bu yönüyle hava S O J sistemleri ülke için stratejik bir öneme sahip. Sistemin sahip olduğu kabiliyetler önemli bir caydırıcılık unsuru katacağı için Türkiye'nin etkin ve aktif bir dış politika izlemesi hedefine katkı sağlayacak. Savaş zamanında oldukça etkin bir silah görevini üstlenen bu sistem, barış zamanında da düşmanlar için caydırıcı bir unsur olacak. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada Çin Halk Cumhuriyeti Devlet Konseyi üyesi ve Dışişleri Bakanı Wang Yi yirmi dört yirmi altı Mart iki bin yirmi bir tarihlerinde ülkemize ziyarette bulunacak. Görüşmelerde ikili ilişkilerin yanı sıra bölgesel ve uluslararası güncel konular ele alınacaktır. Konuk bakanın Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından da kabul edilmesi öngörülmektedir ifadelerine yer verildi. İngiltere'de müzayede evi Sotheby's, Kanuni Sultan Süleyman Han portresini İslam Dünyası ve Hindistan Sanatları başlıklı koleksiyonda satışa sunuyor. Müzayede evinin açıklamasına göre otuz bir Mart'ta yapılması planlanan açık artırmada portrenin seksen ila yüz yirmi bin sterlin, yaklaşık bir trilyon diyebiliriz, arasında bir fiyata satılmasının öngörüldüğü ifade edildi. Sotheby'den yapılan açıklamada portrenin on dokuzuncu yüzyıldan bu yana Fransız bir aileye ait olduğu belirtildi. Portrenin on altıncı yüzyılda İtalyan ressam Cristofano del Altissimo tarafından yapıldığı belirtilirken, tarihsel olarak portrenin Sultan Süleyman'ın Irak ile İran'ı fethettiği Preveze Deniz Savaşı'nda Papa ve müttefiklerine karşı zafer kazandığı zaman dilimine denk geldiği, portrede Sultan Süleyman'ın kırk üç yaşında olduğunun düşünüldüğü aktarıldı. Fransa merkezli Ouest France'ın haberine göre Libya'nın doğusunda hüküm süren Tobruk hükümeti yetkilerini ülkedeki on yıllık savaşı sona erdirmek için çalışan Ulusal Birlik Hükümeti'ne devretti.
Doğu Libya'da bulunan ve uluslararası toplum tarafından tanınmayan paralel hükümet yirmi üç Mart Salı günü Bingazi'de düzenlenen bir törenle yönetimi Abdülhamit Dibeybe'nin yeni yönetimine resmen devretti denilen haberde, devir teslim Libya'nın Bingazi şehrinde bulunan paralel hükümetin meclisinde gerçekleşti ve Başbakan Abdülhamit Dibeybe liderliğindeki Ulusal Birlik Hükümeti'ni temsilen Başbakan Yardımcıları Hüseyin Atiye El Katrani, Ramazan Bucenah ve bazı bakanlar bulundu. Yerel basından aktarılan kısa bir konuşmada Katrani, bölünme aşaması sona erdi. Ulusal Birlik Hükümeti bölgeleri ne olursa olsun tüm vatandaşların hizmetindedir dedi. İngiltere'nin Türk SİHA'larının elde ettiği başarıya ilgisi ülkenin savunma stratejisine de yansıdı. Bu platformların başarılı olduğunu gören İngiliz ordusu gelecek askeri stratejilerinin planlanmasını silahlı insansız hava araçları üzerine kuracağını açıkladı. İngiltere'de hükümet rekabetçi bir çağda savunma başlığı altında İngiliz ordusunun iki bin otuz vizyonunu da ortaya koyan yeni savunma belgesini yayımladı. İngiliz ordusunda asker sayısının azaltılmasının öngörüldüğü belgede robotlar, İHA ve SİHA'larla yeni savaş teknolojilerine yoğunluk verileceği vurgulandı. Belgede geleceğin hava muharebe sistemlerine stratejik yatırımların yapılacağı, sürü dronları ve enerji silahlarının da yer aldığı yeni nesil savunma yeteneklerine ve modern silah sistemlerine daha fazla bütçe ayrılacağı bilgisine yer verildi. Belgede bazı ülkelerin yeni teknolojik ve savunma yeteneklerinin geliştirilmesinde askeri sivil yaklaşımı benimsediğine, sivil yeniliklerden yararlanıldığına, bu yöntemle geliştirilen düşük maliyetli SİHA'ların Libya ve Dağlık Karabağ'da olduğu gibi yüksek yetenekli hava savunma sistemlerine ve ağır zırhlı kuvvetlere meydan okuduğuna dikkat çekildi. Belgede ayrıca Yunanistan, Polonya, İspanya ve Türkiye'nin NATO'nun kanatlarının savunmasında önemli rollere sahip olduğu ve bu ülkelerin Birleşik Krallık savunma sanayisi ortakları arasında yer aldığı ifade edildi. Türkiye'nin terörizmle mücadele ve bölgesel konularda önemli rol oynayacak bir NATO müttefiki olarak tanımlandığı belgede, Birleşik Krallık'ın Türkiye ile operasyonlar, yetenekler ve endüstriyel işbirliği konularında uzun dönemli ilişkileri sağlamlaştırmak için çalışacağı kaydedildi. Eski A B D Başkanı Donald Trump döneminde Ulusal İstihbarat Direktörü olarak görev yapan John Ratcliffe, Amerikan Fox News'a U F O'lar hakkında çarpıcı açıklamalar yaptı. Ratcliffe, kamuoyuna açıklanandan çok daha fazla gözlemler söz konusu oldu, dedi. Burada deniz ve hava kuvvetleri pilotları ya da uyduların çektiği görüntülerden söz ettiğini söyleyen Ratcliffe, teknolojimiz yeterli olmadığı için hareketlerin taklit edilmesi ya da ses patlaması olmadan ses bariyerini aşan hızlarda seyahat etmek zor, dedi. A B D'li eski senatör Harry Reid de yaptığı açıklamada dünya genelinde çok fazla U F O raporu olduğunu belirterek A B D'nin olası ulusal güvenlik sonuçlarına dair ciddi, bilimsel bir bakışa ve bilgilendirmeye ihtiyaç var, dedi. A B D Savunma Bakanlığı da geçen yılın Nisan ayında üç adet U F O hareketliliğinin olduğu video görüntüsünü yayınlamıştı. Pentagon'un Ratcliffe'in belirttiği U F O gözlemleriyle ilgili daha fazla bilgiyi önümüzdeki aylarda açıklaması bekleniyor.
Arkadaşlar, bir sonraki haber videosunda buluşmak üzere. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet.